Ne bu? Ya nerede bu şimdi? Allah'ım yarabbim. E kardeşim ne ısrar ediyorsunuz? Belli açamıyoruz işte. Allah'ım yarabbim. Ne? Ya geç işte, her yer senin. Ne istiyorsun sen kardeşim?
Vallahi burnuma güzel güzel kokular geliyor ama... Nereden acaba?
Atıştırmalık işte. Afiyet olsun.
Sen bunu atıştırmalık diyorsun. Ben sana bir şey diyeyim mi? Bu sadece afiyet olmakla kalmaz. Böyle yol, su, elektrik olarak geri döner. O ne için?
İşe götüreceğim. Çayın yanında.
Feride, sana bir ipucu vereyim. Abay da böyle şeyler pek sever. Amcanlardan haber var?
Yok. Anama da sordum. O da bilmiyor. Herhalde buradalar.
Feride. Hani şu Sıla'nın sizin evde aşirete tanıttığı kız değil mi?
Hı hı.
Okumak isteyen.
Evet, o. Ama amcaları okumasına karşıydı.
Ha. Şimdi hatırladım. Ben Mardin'de onlarla konuştum. Kızın güvende olduğunu, niyetini anlattım. İkna oldular. Makul adamlardı. Yalnız aralarında biri durumdan pek memnun değildi. Gene de ses etmedi. Hayırdır Boran? Ters bir durum mu var?
Dün biri abaya silah çekti.
Ne?
Geçeceksen geçsene kardeşim. Allah'ım yarabbim. Ne istiyorsun ne? Ne? Hadi bakalım. Ne var? Ne var? Ne var kardeşim ne var? Ne var? Ne sıkıştırıp duruyorsun ya? Ne sıkıştırıp duruyorsun?
Abi.
Lusin?